Başkanım merhabalar, hoş geldiniz. Nazik ziyaretiniz için teşekkür ederiz. Ee, Ben size öncelikle Ekohaber Gazetesi'nin Bursa için ne ifade ettiğini bir sorayım.
Baştan bugün burada bulunmamın temel sebebi bir hayırlı olsun ziyareti.
Hı hı.
Ee, yeni ortaklık, yeni enerji, yeni fikirler, yeni ufuklar. Mevlana'nın sözü gibi dün dünde kaldı cancağızım. Bugün yeni şeyler söylemekle beraber e, şehrin, şehirle ilgili önemli olan Ekohaber daha dinamik, daha aktif şeylerde e, bulunma ile ilgili bir e, hayırlı olsun ziyaretine gelmiş bulunmaktayız.
Teşekkürler başkanım tekrardan. Başkanım, bize Türkiye ekonomisinin ilk altı aylık gidişatını değerlendirebilir misiniz? İlk üç ay ve ikinci üç ay olarak.
Şimdi iki bin on dokuzdan başlamak lazım. iki bin on dokuzdan beri e, Türkiye'nin bulunduğu coğrafyada dış güçler, içerideki ekonomik yapılarla ilgili ciddi bir sorundan e, çıktık. Tabii sorundan çıktık. İlk üç ayın verileri gayet iyi, her şey güzel, güllük gülistanlık giderken hiç beklemediğimiz, hiç aklımıza gelmeyen pandemi süreci gibi bir süreci yaşamaya başladık. O yüzden ilk üç ayla hızlı koşarken e, ikinci üç ayda e, bununla ilgili ciddi bir sıkıntı çektik.
Faiz, enflasyon, kur üçgeninde bize neler söylersiniz?
Ve şimdi Türkiye'den başlamak lazım. Türkiye çok farklı bir ülke. Kendi dinamikleriyle beraber, yani uluslararası işte Cumhurbaşkanımız söylüyor ya işte nedir e, derecelendirme kuruluşlarını her zaman şaşırtan bir ülkeyiz biz. İşte O E C D'nin rakamlarına göre bu sene iki bin yirmi senesinde eksi dört buçuk büyüme beklenen bir Türkiye'de şu anda sıfır ve sıfırın üzerine çıkmayı düşünen, e, artı ikilerde üçlere kadar gitmeyi hedefleyen yeni bir sürpriz yaratacak bir Türkiye'den bahsediyoruz. Sebepleri nedir? Sizler de bahsettiniz. Şimdi ikinci üç ayda yapısal tedbirler noktasında Ekonomi Bakanlığı'nın aldığı ciddi tedbirler var. Yani alınan tedbirler sonucu faiz hiç beklemediğimiz kadar düşük seviyelerde. Yani mevduat faizleri altı ile dokuz arası, kullanılan kredilerde altı ile dokuz arası bir yerde. Uzun vadeli krediler var. İnşaat sektörüne, turizm sektörüne, arabayı almayla ilgili tüketiciye yönelik bunların hepsi aslında ekonomiyi canlandırma e, <clears throat> kararları ve bu da gayet e, iyi uygulamaya başladı. Son bir aydır insanlar faiz, krediye ulaşma ile ilgili konuşmuyorlar. Faiz korkuları kalmadı. Kurla ilgili dalgalanma süreçleri bitti. İnsanlar e, son açıklanan tedbirlerle beraber, son bir haftalık şeylerle beraber özel sektör yatırımları tekrar gündeme gelmeye başladı. Yatırımlar tekrar artmaya başlıyor artık.
Çarklar dönüyor yavaş yavaş.
Çarklar dönmeye başladı.
Bursa'ya biraz bunu indirgeyecek olursak Bursa'yı nasıl görüyorsunuz?
Yani Bursa bu son süreçte İşte ben bir borsa başkanı olarak söylüyorum. Aslında Bursa iyi bir tarım kenti, iyi bir gıda kenti olduğunu söylüyorum. Bundan sonraki süreçte de iyi bir tekstil kenti oldu ve iyi bir otomotiv kenti oldu. Tabii şehirle ilgili ihracat odaklarını konuşurken bu kriz döneminde bu ikinci üç ayda pandemi sürecinde de Bursa ekonomisi en çok etkilenen ekonomilerden birisi oldu. Yani yüzde altmışa kadar e, tekstil ve e, otomotiv sektöründe küçülme yaşadık. Bu küçülme yaşaması Bursa'ya e, kısa sürede ciddi olarak etkiledi. Anadolu'da, Anadolu'ya baktığımızda Anadolu bu kadar etkilenmedi. İş ticareti toparlandı. Yani gıda sektörüyle beraber gıda ihracatının arttığı yeni bir dönem yaşıyoruz. Yani bu küçülen otomotiv ve tekstil ihracatını gıda sektörü bir noktada kapatmaya başladı. Gıda sorgulanmaya başladı. Gıda güvenliği, gıdaya ulaşılabilme, bambaşka bir dünyaya geçmeye başladık çünkü. Yani yurt dışı gıda konusunda ihracatları kapattı. Önce kendi halkını düşündüğü bir yapı gerçekleşti. Ama ihracat konusunda da kısa vadedeki sorunuza cevap olarak e, tekrar Avrupa'da da çarklar dönmeye başladı. yüzde yirmi beş, yüzde elli kapasitelere çıkan sektörlerimiz var. İnşallah ikinci üç, üç aydan sonra da e, bu pandemi ikinci tekrarlamasını yapmaz ama ekonominin durmaya e, süreci yok.
Tahammülü yok.
Tahammül yok. Yani Odalar Birliği'nde bize yapılan sunumda da kıymetli bir hocamız bize sunum yaptı. Dünya ikinci pandemiyi bu saatten sonra ekonomiyi küçülterek, kapatarak yapmayacak artık.
Evet.
Daha zor geçecek. Yani inşallah aşıyı bir an önce buluruz. Yoksa ekonomiyi kapatmak, evlerde kapanan insanlar noktasında başka psikolojik sorunlar, ciddi bir gelir kayıpları olarak yansımakta. Bundan sonra bu kadar olacağını tahmin etmiyorum.
Başkanım, bu dönemdeki bir başka konuda tabii ki e, çarkların durmasıyla beraber, üretimin durmasıyla beraber haliyle istihdam her ne kadar düşmesin, azalmasın, istihdam kalkanı politikaları olsa da işsizlik e, gelecekte bir de tabii şeye rağmen işçi çıkarma yasağı e, söz konusu, uzatılması da inşallah bekleniyor.
Hı hı.
E, ama işsizlik, e, çalışma barışı hakkında, çalışma dünyası hakkında bir şey söylenebilir mi?
Şimdi biraz önce sorduğunuz soruda bir toparlanmadan bahsediyoruz. Ama toparlanmadan bahsederken Çalışma Bakanlığı'nda yeni bir süreç başlıyor. İşte tazminatlarla bunun adına yeni bir ad konulacak. Yani özellikle bizlerde çalışanlarımızın tazminatları biriken, şirketlerde biriken haklar devletin oluşturacağı fon üzerinden başka bir yapıya geçecek. Biz bunu bu geçiş sürecinde iş dünyasının odağına girmesini istemiyoruz. Yani hiç olmazsa bu çarklar oturana kadar belli bir süre mevcut yapıyla gitmesinde fayda var. Yani çünkü o haklar konusunda tazminat yüklerinin çalışan ödenmesi, çünkü iş barışında ciddi bir sıkıntı olacağını bekliyoruz. Çünkü ön taslaklara baktığımızda bu taslaklarda deniyor ki işte insanların tazminat hakları şirkette değil fonda birikeceğinden dolayı. Küçük bir örnekle bitirmek istiyorum bunu.
İş aidiyeti ortadan kalkacak. Yani insanlar tazminat yükümlülüğünden dolayı şirketini bırakma ile ilgili korkusu olmadığından dolayı, yani örnek söyleyeyim, siz dört bin lira ücret alın, dört bin yüz liraya geçmişte ne yapıyordunuz? Yasal haklarım kaybolmasın diye mevcut işi bırak, e, bırakamıyordunuz.
Devam ediyor.
yüz lira fark için gidip o iş yerini bırakıp başka bir iş yerine geçme, geçme şansınız oluşacak. Tabii ben insanların başka bir işe geçmesini söylemiyorum. Ama iş yerlerinin sürdürülebilir olmasından çalışan transferin bu kadar yoğun olduğu bir yapıya geçerse ben iş yerleri ana hedef olarak ihracat, yatırım, büyüme noktasında insan kaynaklarını yönetemeyeceğinden ciddi bir sıkıntı çekeceğini düşünüyoruz. Bu yüzden de Haziran'da Mayıs'a girecek şeyin ötelenmesini talep ediyoruz.
Başkanım, Başkanım bir başka konu otuz Haziran'da yine e, varlık barışı sona eriyor. E, varlık barışı e, tabii ki e, bir, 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 bir politika gereği uygulanan. E, varlık barışı devam etmeli mi veya ne olabilir? Bu konuda bir gelişme olur mu?
Yani varlık barışı yurt dışına kaynaklar konusunda Türk iş dünyasının veya Türk e, Türk vatandaşlarının bir yurt dışındaki birikimleri yaptığı işlerden dolayı Türkiye'ye getirmesiyle ilgili ben olumlu yaklaşıyorum. Ciddi bir fayda yarattığını düşünüyorum. Çünkü ülkenin kaynağa ihtiyacı var. Dışarıda biriken paranın da Türkiye'ye girmesi. Ama bunda daha başka bir şeye de bahsetmek e, gerekiyor. Bununla ilgili e, daha önce ekonomistlerin yazdığı şeyler vardı. E, Varlık vergisi.
Hı.
Varlık vergisi ile ilgili çalışma. Ama e, sevindirici tarafı Sayın Bakanımız da bunu geçenlerde yalanladı. Böyle bir çalışmamız yok.
Evet.
Böyle bir süreç yok. Çünkü bunlar da toparlanmaya çalışan, söylediğim ekonomik verilerin toparlanmaya çalışan iş dünyasında. Çünkü iş dünyası bugün para kazanmıyor, ayağa kalkmaya çalışıyor.
Bir baskı.
Ayağa kalkmaya çalışan iş dünyasını her bugün yüklediğimiz ilave yük bu hedeflediğimiz noktaya gitmemizde bizi çok zorlar. Çünkü yeni dönemde dijital dünya diye yeni bir dünya da var. Dijitalleşme hayatımıza girdiğinde iş modelleri de değişiyor. Yani işsizlikle ilgili yapılacak e, yatırımlara alternatif daraltan süreçler de olacak dijitalleşmeyle.
Doğru.
Yani siz bir basıncısınız. E, yazılı basından e, bu dijital basına geçtiğinde en basitinden bunları sizler de yaşıyorsunuz. Geçmiş dönemde matbaamızda çalışan insanlar ortadan kalkıyor.
O baskı tabii. Tabii.
Bu arkadaşlara iş bulmamız gerekiyor. Ee, yani burada da acele etmelerini istemiyoruz. Bize yılbaşına kadar destek olsunlar, ayaklanalım, koşmaya başlayalım, para kazanalım. Ondan sonra yine oturalım. Devletle ülkemiz için yapmamız gereken fedakarlık varsa seve seve yapalım.
Ee, teşekkür ederim bu cevabınız için. Başkanım, e, arkadaşıma bırakmadan son soru. Bursa için sevindirici bir gelişme iki bin on dokuzun sonunda e, müjdeledi. Cumhurbaşkanımız müjdeledi. Türkiye'nin otomobili, yerli otomobil Gemlik'te e, yeri belli e, ve e, Raporları alındı, çalışmaları. Allah kısmet ederse önümüzdeki günlerde temeli atılmaya hazırlanıyor.
Atılacak.
Bu konuda son gelişmeleri sizden öğrenebilir miyiz?
Şimdi e, yer konusunda sıkıntı var. Yani nasıl bir sıkıntı var? Zemin konusunda ciddi bir iyileştirme çalışmaları şu anda yapılıyor. E, tahminimce yani rakamları e, TOK'taki arkadaşlar daha iyi söyler de dışarıdan duyumlarıma göre araziyi iyileştirmek için iki yüz elli milyona yakın ıslah parası gidecek şu anda. Ciddi bir para. Yani fabrikanın yapılabilir araziyi altyapısını oluşturmayla bir bataklığa kurulan bir tesis. Yani aslında sosyal olarak bir bataklık ıslah ediliyor ve edilmesinden sonra da oraya ciddi bir yatırım yapılacak. Türkiye bunu yapıyor zaten ve yapacak da. Yani hala inanmayan arkadaşlarımız var ama ben bunu samimiyetle söylüyorum, inansınlar.
Tabii ki.
Bu milli bir proje çünkü bu Türk insanı bir arabanın yüzde seksenini zaten yapıyor ama adını milli olarak yapacağı bir işi de yapacak. Yaptı çünkü geçmişte buna benzer örnekleri.
Odalar Birliği olarak bunun zaten sahiplerindensiniz.
İş Dünyası Odalar Birliği olarak söylediğinde bir buçuk milyon e, üyesi bulunan İş Dünyası adına biz buna sahip çıkıyoruz.
Evet.
Zaten İş Dünyası üç yüz altmış beş Oda ve Borsa Başkanımızın açıklamaları var. Yani bu araçlar konusunda biz bütün odalar olarak zaten taahhüdümüz var. Biz inanıyoruz buna. İş Dünyası inanıyor. Yani vatandaşımızın inanmaması için bir sebep yok. Hele Bursalıların inanmaması için hiçbir sebep yok. Otomotivi yapan insanlar burada zaten.
Tabii. Ee, nasıl şimdi bu yıl içinde temeli atılıp fabrika inşaatının ne zaman bitmesi hedefleniyor?
Yani iki yıl içerisinde üretime başlayacak.
Süreçte
Cumhurbaşkanı'nın sözümüz var. Yani e, Rıfat Bey de bugüne kadar tutmayacağı hiçbir sözü vermemiştir.
iki bin
Ve biz sözümüzü tutuyoruz şu anda. ÇED raporlarımız alındı, bitti.
alındı.
Prosedürde mazeretimiz kalmadı. Bir taraftan karayolları ile görüşmelerimiz var, yol gelişmeleri de var. Tesislerin inşaatlarını yakında hep beraber temellerini atacağız beraber.
Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yerli arabamıza bineceğiz yani.
Hep beraber bileceğiz.
İnşallah. Ee, buyurun.
Başkanım, <clears throat> ben sizin e, ticaret borsası olarak gelecek dönem hedeflerinizden, hayata geçirmek istediğiniz projelerinizden bahsedebilir misiniz?
Yani burada yani iki tane iş var. Yani iki tane şapkamız var. Bir sosyal sorumluluk anlamında sivil toplum örgütlerine görevimiz var. Bir de aynı zamanda ekonomi olarak bir ticaret borsası başkanlığı noktasında yaptığımız faaliyetler var. Rakamsal kısımlarına girdiğinizde e, borsanın tescil ücretleri Türkiye'nin e, ilk on beş borsası arasına giren bir borsa olduk şu anda. Yani yaptığımız hizmet noktasındaki gelir kaynağımızla beraber biz işimiz konusunda, gelir noktasında ve kurumun gidişatı noktasında çalışmalarımız devam ediyor. Hatta yeni sivil mimari örneklerimiz bitti. İşte bu hafta itibariyle e, ana ofis binamızda temel atma çalışmaları başlıyor. Kazı yerleri hazırlandı. Üçüncü bir hizmet binası da e, devam ediyor.
Bunları ne için yapıyoruz? Biz fiziki olarak kendimize geniş ofisler yapma, yapma ile ilgili değil. Biz demek ki daha çok iş yapacağız, daha çok aş üreteceğiz. Bunun için daha çok proje üreteceğimiz için bir çalışmamız var. İkinci benim ana hedefim dönemimle ilgili, çünkü tarımla ilgili her şeyin eğitimden gittiğini inanıyorum. Eğitim konusunda Türkiye'nin geleceğinin de eğitimle planlanması gerektiğine inanıyorum. Bu noktada da işte on gün önce en son uğraşmalarımız sonucunda Türkiye'de ilk Tarım Meslek Lisesi Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği noktasında tek bir örnek olarak bunu Bursa olarak bu e, müjdeyi de vermek istiyorum. Tek Tarım Meslek Lisesi Bursa'da var, Türkiye'de. Ve bu modeli de buradaki iyi çocuklar yetiştirip şehirle buralara bir e, tarım havuzu haline getirebilirsek iki tarafta da yani zaten çalışıyoruz. Geleceğe de yatırım yapmaya çalışıyoruz. Okulla beraber sürdürülebilirlik anlamında geleceği de burada yetiştirebilirsek bizim en iyi bırakacağımız hizmetler bu dönemde bu olur diye düşünüyorum.
Anladım başkanım inşallah.
TOBB mu destekleyecek e, Tarım Meslek Lisesi'ni? Nedir? Bir protokol mü yapıldı? Bir şey mi oldu?
Yani Milli Eğitim Bakanlığı'ndan devraldık okulu.
Tamam. TOBB olarak mı? Borsa olarak.
Yani Bursa Ticaret Borsası olarak aldık ama TEPAV'la e, TOBB ETÜ Üniversitesi ile beraber ortak işbirliğimiz var.
Evet.
Yani bu işin bir parçası TOBB ETÜ'nün, yani Odalar Birliği'nin üniversitesi var.
Ha. Evet.
Üniversiteyle işbirliği var, TOBB var. E, TOBB Yönetim Kurulu üyesi olarak da bir kardeşiniz var orada zaten.
Evet. Ha. Bundan sonra Ticaret Borsası ve TOBB birlikte Tarım Meslek Lisesi'ni.
Evet, biz her zaman ilkleri yapmaya, yani herkesin yaptığını Bursa'da yapmaya çalışmıyoruz. Biz e, Türkiye'ye Osmanlı'dan beri başkentlik eden bir şehire uygun bir şey.
Bravo.
Biz Türkiye'de örnek projeleri buradan yapmak istiyoruz. Yani Bursa Ticaret Borsası, Avrupa Borsalar Birliği'nde de Türkiye'den tek üye olan kuruluş.
Bravo. Doğru.
İşte tarım konusunda da tek meslek lisesi kuran kuruluş da Bursa Ticaret Borsası e, olarak yapınca biz bunlar mutlu ediyor. Ne kadar yorulsak da rahat uyuyoruz.
Başkanım, bu o, genel ekonomik değerlendirmelerde makro ve mikro konulara değindiniz. Sonra e, biraz ticaret borsasından bahsettiniz. Şimdi sıra geldi Matlı Holding'e.
Evet.
<laughs> Matlı Holding, Türkiye'nin gerçekten beş yüz büyük sanayi kuruluşu arasında yer alan, Bursa'nın yine iki yüz elli büyük firması arasında üst sıralarda yer alan güzide kuruluşlarından birisi ve Türkiye'de on üç on dört kaç lokasyonda faaliyettesiniz ve bu pandemi döneminde ne yaptınız?
Yani şimdi bu sivil toplum örgütü çalışmalarını söylerken insanlar derler e, işindeki başarının yansıması diye düşünüyorum ben her şeyi.
Yani biz işimizde de heyecanlıyız. Çünkü sivil toplum örgütündeki heyecanın temeli işinde yaptığım başarı örneklerini e, toplumsal süreçlere e, yaşatma ile ilgili çalışmalarımız var. Burada da Matlı ne oldu? Matlı biraz bu pandemi sürecinde de ayrıştı. Biz yatırımlara devam ettik. Hala da devam ediyoruz. Hiç durmadık. Şu anda dokuz tane yerde şantiyemiz var. İşte nedir? Ee, enerji yatırımımız var. Güneş enerjisi yatırımı yapıyoruz. Lisanslı depolarla TÜRİP'le ilgili Odalar Birliği'nin bir tarımda devrimi yaptığı bir e, alana yatırım yapıyoruz. Aynı zamanda üretim tesislerimizin sayılarını arttırıyoruz ve yeni dönemde de e, kedi köpek yemi için de şu anda denemeleri devam ediyor. Tesis altyapı çalışmalarımız olacak. Bunun yanında süt üretimi ve e, kendi kullandığımız çuval konusunda da e, ilave yatırım projeleri devam ediyor. Yani yüzde yirmi beş geçen senenin üç aylık kuarterlarına baktığınızda yüzde yirmi beş büyüyerek geçen seneye göre devam ediyoruz. Büyüme devam ediyor. Cirolar devam ediyor. Çalışanların özveriyle çalışıyor. Orada da kendimizi güncelliyoruz ama. Yani bunlar durup dururken olmuyor.
Bu
Sevgi, işi sevmeyle alakalı bir şey var.
dokuz yerdeki şantiye mevcutlara yeni nereler, hangi iller rica edelim?
Yeni ilave. Yani Burdur'da ilave lisanslı depoculuk yatırımımız devam ediyor. Konya'da lisanslı depoculuk yatırımımız devam ediyor.
Konya.
Polatlı'da yem fabrikası yatırımımız önümüzdeki hafta faaliyete geçecek. Bitti artık. Ee, devam ediyor. Polatlı'da lisanslı depoculuk yatırımımız devam ediyor. Çorlu'da lisanslı depoculuk yatırımımız devam ediyor. Samsun'da kapasite artırımı yatırımlarımız devam ediyor. Bandırma'da lisanslı depoculuk ve e, serbest bölge çalışmalarımız devam ediyor. İzmir'de serbest bölge e, özel kendimize ait ihtisas serbest bölgesi e, yatırımlarımız var şu anda.
Pardon, İzmir'de serbest, kendinize özgü serbest bölge.
Kendi, Matlı'nın kendine özel organize bölgesi oluşacak.
<laughs> Maşallah.
Yani bir aynı zamanda kamu olarak yaptığımız organize bölgeleri biz şirket olarak da kendimize ilk defa e, Matlı olarak kendi organize, organizemiz olacak ve bununla da ilgili e, Matlı gibi müteşebbislerin bulunduğu bir süreç yönetmeye e, hazırlanıyoruz. İşimiz çok, çalışmayı seviyoruz.
Ee, bundan sonraki hedeflerinizi de bitirelim. Matlı'nın bu yatırımları, bunlar yatırımlar oluyor.
Matlı'nın
Bundan sonra sırada ne var?
bunlar özelimde de yatırımlar var. Ya bundan sonra elli iki yaşımdan sonra kendime de yatırım yapıyorum. Ee, tabii bu iş hayatında insanın gençliğiyle bu iş kısmını soruyorsunuz, anlatıyoruz.
Evet, evet, evet.
En önemli yatırım ne diye sorarsanız e, benim iki aylık şimdi yeni bir oğlum var. Bundan sonra belki en iyi yatırımım olacağını düşünüyorum işimin yanında bir taraftan da.
Allah uzun ömürler versin diyelim, bitirelim başkanım. Eklemek istediğiniz bir şey varsa son söz sizin.
Teşekkür ederim. Yayın hayatınızda size de başarılar diliyorum. Yeni yeriniz hayırlı uğurlu olsun. Genç, dinamik, genişleyen bir ekiple çalışıyorsunuz.
Biz iş dünyası olarak ekonomi haberciliğinin önemli olduğunu düşünüyoruz. Çünkü ekonominin olduğu bir yerde sosyal hayatında olduğunu, insanların yüzünde güleceğini, çünkü bunun insanın cebine para giren insanın olması için çalışmanın gerekliliğini biliyoruz. Biz çalışalım, şehrimizi bizle beraber büyüsün diyoruz.
Çok teşekkürler efendim.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler başkanım.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun.